Selam. Bir önceki videomda size yaptığım düş kapanlarından bahsetmiştim. Takipçilerimiz daha detaylı anlatmamızı istemişler. Ee, biz de bu istekler üzerine yeni bir video çekmeye karar verdik. Daha detaylı anlatmak istedik. Dilerseniz nelere ihtiyacımız var onlara geçelim. Öncelikle kasnağa ihtiyacımız var. Bu kasnakları almaya gittiğimizde zaten bu kasnaklar bir boy küçüğüyle birlikte satılıyor. Yani iki kasnak almış oluyoruz. Çeşitli boylar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kasnakların etrafını öreceğimiz çeşitli renklerde iplere ihtiyacımız var. Yani nasıl bir düş kapanı hayal ediyorsak öyle renklerde ipler almamız gerekiyor. Bunlar dışında düş kapanımızı süsleyeceğimiz malzemelere ihtiyacımız var. Bu tamamen bizim hayal gücümüze bağlı. Ben e, çeşitli boncuklar kullanıyorum. Olmazsa olmaz tüylere ihtiyacımız var. E, yapımında zaten daha detaylı anlatacağım. Dilerseniz yapımına geçelim. Ben bugün sizinle e, siyah bir düş kapanı yapmak istiyorum. O yüzden siyah ipimi elime aldım ve kasnağımı alıyorum. Ucu nerede <laughs> acaba? Ucunu kaybettim. Aa, şaka gibi. Buldum. Şimdi şöyle bir düğüm atıyoruz. İkinci düğümü de atıyoruz. Sonra burası biraz zahmetli. Ör, yani içini örmesi daha zevkli ama bu zahmete değer. Şu şekilde ipi alıyoruz ve etrafına kasnağı tamamen kaplayana kadar sarmaya devam ediyoruz.
Benim örmem bitti bence. Şöyle ipimizi kesiyoruz ve başlangıç ucuyla bitiş ucunu bağlıyoruz. Eğer evde silikon tabancanız varsa e, bu bağlama işlemlerini silikon yardımıyla da yapabilirsiniz ama bağlamak da yeterli oluyor. Şöyle kasnağımızın dışı hazır. Ben bir de şu küçük kasnağı öreceğim. Onu da örelim. Küçük kasnağımızı da ördüğümüze göre kapanlarımızın e, A kısımlarını örmemiz gerekiyor. E, ben bu düş kapanında renkli boncuklar, yani kahverengi boncuklar hayal ettiğim için kapanımın içine siyah iple örmek istemedim. Bu yüzden krem rengi bir ip istedim. Bunu da bu şekilde küçük kasnağın içini rahat öremeyeceğim için şu şekilde küçük e, rulo haline getirdim. Şimdi bu kasnağın yine başlangıç ipinden e, bunu bağlıyoruz. Hemen bağlıyorum. İki düğüm atıyoruz yine. Bağladıktan sonra ağımızın ne kadar geniş olacağını hayal edip ona göre aralıklar bırakıp şöyle bunun ortasından geçiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Şöyle düzenleme yapabilirsiniz. Ben biraz küçük yapacağım çünkü zaten küçük bir kasnak. Ağları çok büyük olursa orantısız olur. Aynı şekilde ağın sonuna kadar devam ediyoruz. Bu tamamen ağın genişliğini ayarlamak adına yapılan ilk işlem. Bütün genişliklerin aynı olmasına dikkat edelim. Çünkü ağımız bittiğinde orantısız görünebilir ve bu da bizi yani of baştan mı yapacağım durumuna düşürebilir. Şöyle örüyoruz.
Ben buraya iki tane daha yapsam benim için yeterli olacaktır. Daha biraz galiba ben de orantısız gittim. Bu, bunu yaptıktan sonra orantıyı ayarlayamazsanız zaten elinizle düzeltebiliyorsunuz. Ben düzenlemelerimi yaptım. Şimdi başlangıç noktasıyla birleştirirken yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle ağımızın ilk sırasını örmüş olduk. Şimdi ikinci sıraya gelirken şöyle göstereyim. Ben şuradayım. Şu ağın ortasından geçiriyoruz. Şöyle. Şöyle geçiriyoruz ve şöyle çıkarıyoruz. Şöyle bir görüntü oluyor. Sonra yine aynı işlemi bir sonraki ağın ortasından geçiriyoruz. Ve yine ağımızın ortasından geçiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz. Gevşek olmaması için. Yine ağımızın ortasından geçiriyoruz. Ve yine ortada kalan ağımızdan atıyoruz. Ben ağımın ikinci sırasını da bitirmek üzereyim. Şöyle yine aynı şeyleri yapıyorum. Ve ikinci sıradan üçüncü sıraya geçerken de e, biraz önce yapacağım e, şeyin aynısını yapıyorum. Şöyle şu şekilde ikinci sırasını da ördüm. Şöyle bir şekil çıkacak. Sonra şu gördüğünüz ikinci sıradan yine geçireceğim. Böyle geçirip bir de içinden atacağım. Yine örmeye devam edeceğiz. Düş kapanımızın ağı tamamen kapanana kadar. Ördüğünüzde sürekli çekmeyi unutmayın. Yoksa ağınız gevşek olur ve e, hiç de güzel bir görüntü olmaz. Şöyle yapıyoruz. Telefonumu sabitleyeceğim bir yer olmadığı için e, kucağımda çekemiyorum. E, böyle göstermek zor oluyor. Umarım anlatabiliyorumdur.
Şöyle devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ben ağımı ördüm. Ee, bugün yapacağım ağların ortasını bilerek e, tamamen tamamlamıyorum. Çünkü aralarına boncuk koymayı düşünüyorum. O yüzden şurasını açık bıraktım. Şöyle boncuğumuzu geçirelim. Bunu da alalım. Böyle. Yani aklımdaki şey güzel olacağa benziyor. Şöyle düş kapanımızın ortasında bir boncuk olsun istiyorum. Bunu büyük düş kapanlarımı ördükten sonra da aynı işlemi uygulayacağım. Kasnaklarımın içine boncuk koyma işlemlerimi bitirdim. Şöyle göstereyim. Şöyle üç tane kasnağım var. Şimdi süsleme işlemine geçeceğim. Süslemede ben e, şu şekil e, ortalarına koyduğum boncuklardan kullanacağım. Siyah şöyle tüyler kullanacağım ve e, ipleri böyle ayırdım. Bunları tüylerle birleştireceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi süslemeye geçelim. Ben düş kapanlarımın arasındaki bağlantıları boncuklarla yaptım. Şöyle göstermek istiyorum size. Yani düş kapanını aslında uzun bir şekilde böyle asmak zorunda değilsiniz. Yan olarak da asılabilir. Yani şimdi size gösterirken bir hoşuma gitmedi değil yani şu şekilde. Aslında böyle de asabilirim. Neyse. Ben şu şekil düşündüm. Ortada bir küçük olacak şekilde. Şimdi tüylerle süslemeye geçelim bence. Düş kapanımız tamamen ortaya çıktı. Ben tüylerimi takmaya başladım. Ortadan <laughs> başladım niyeyse. Şöyle boncuklarla birleştiriyorum. Biraz sıkı oldu galiba. Şöyle boncukların arasına sıkıştırıyoruz tüyleri.
Bence işin en zevkli kısmı tüy takmak. Ay, çok güzel olmadı mı? Düş kapanım bitmek üzere. Son bir tüyüm kaldı. Şuraya takacağım. Çok güzel oldu. Yani tahmin ettiğimden daha güzel oldu. Umarım beğenirsiniz ve, e, size yapma hevesi gelir. Siz de yaparsınız. Ve son tüyümü de taktım. Ay, çok tatlı oldu. Evet, benim düş kapanım bitti. Tahminlerimden, e, daha güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım, e, gördüğünüzde siz de bana hak verirsiniz. Ama çok yoruldum. Yani gerçekten çok yoruldum ve, e, acele ettim bitirmek için. E, yorulduğuma değdi. E, siz de yaptığınızda çok yorulacaksınız ama bitmiş halini görünce gerçekten çok mutlu oluyor insan. Ben öyle oluyorum şahsen <laughs> ki siz de olursunuz. Ben hemen göstereyim. Heyecanlıyım çünkü. Şöyle göstereyim. Çok tatlı değil mi ya? Ay, tamamı görünmüyor. Şöyle kalkayım. Tamam, şöyle göreceğiniz şekilde göstereyim. Umarım sizin yaptıklarınız, ki eminim benim yaptıklarımdan kat ve kat güzel olsun. Değerli vaktinizi bana ayırıp beni dinlediğiniz için, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Siz de düş kapanlarınızı yaptığınızda bizimle paylaşırsınız artık. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Düş kapanı yapın.